Konumuz oksijensiz solunum gençler. Şimdi biliyorsunuz oksijensiz solunumda yine bir ETS reaksiyonlarıyla gerçekleşen bir olay. Şimdi oksijensiz solunumda mantık şu aslında, ETS'ye kadar olan olaylar hep aynı ama son elektron tutucusu oksijenin dışında başka bir inorganik bileşik. Peki deney düzeneğine K canlısı koymuşlar. Arkadaş oksijensiz solunum yapıyormuş. Biraz sonra buradaki Koch çözeltisi bulanıklık yapacak. Neden biliyor musunuz? Çünkü burada karbondioksit üretimi gerçekleşecek. Bu da Koch'u bulandıracak. Anlıyorum ki bu canlı oksijensiz solunum yaptığı takdirde bile açığa inorganik bir molekül çıkıyor. Yani sonuçta bir doğru. Peki solunum olayı sonucunda suyun oluştuğu. Bakın işin içinde oksijen yoksa işin suyu da oluşmaz. Buna dikkat edin. Böyle bir durum söz konusu değil. Çünkü bu oksijen suya gidiyordu. ETS elemanlarının görev yaptığını biliyorum. Üretilen ATP'nin bir bölümünün de ısı olarak termometreyi bir şekilde yükselteceğini de az çok yorum yapabiliyorum. Cevabım da A seçeneği olur.